Selam. Bugün sizlere bir mekan önerisiyle gelmek istedim. Maltepe Piazza'da bulunan Big Chef'i geziyoruz. Tabii ki günümüzde Big Chef farklı lokasyonlarda da çok rahat bir şekilde bulunsa da ben Maltepe Piazza'daki şubesini çok seviyorum. Özellikle yakınlarınıza gittiğinizde oturup sohbet edeceğiniz güzel bir vakit geçirmek için ideal bir mekan. Çok fazla spesiyel alternatif bulunduğu için bir an ne yiyeceğimize karar veremesek de tabii ki date'lerin vazgeçilmezi pizzada karar kıldık ve delicesine sohbet ettik. Çok lezzetliydi. Biz margarita söylemek istedik. İnanılmaz güzeldi. Kıvamını çok beğendim. Pizzanın ardından kahve ve tatlı söyleyerek date planımıza devam etmek istedik. Latte ve chocolate mocha latte söyledik. Çok güzeldi. Ayrıca kahvelerimizi içerken burada kahve akımını çektik. Çok keyifliydi. Kız nesisi diye gerçekten bir şey var. Tatlı olarak da San Sebastian cheesecake ve de sufle söyledik. Çikolata aşığı olarak sufleye bayılıyorum ve inanılmaz güzeldi. Dondurması çok lezzetliydi. Bu arada kahve tatları çok aşırı tatlı olmadığı için yanında bir tatlı söylediğinizde çok dengeleyici oluyor. Sufle de servis edildiğinde servis sıcaklığı gayet iyiydi. Benim için en kritik olan şeylerden birisi tabii ki suflenin servis edildiği andaki genel kıvamıdır. Yanındaki dondurma servisi de çok hoşuma gitti. Bayılıyorum gerçekten. San Sebastian cheesecake de gayet lezzetliydi. Bir an cheesecake'in üzerine dökülen çikolata sosu çok yoğun olmuş gibi hissettirse de genel anlamda kıvamını beğendim. Öneririm. Şimdiden sizlere afiyet olsun.